Şimdi de sırada kültür sanat dünyasından derlediğimiz haber turumuz var.
Ben senin yerinde olsam ufak ufak uzarım, durmam pılımı pırtımı toplar giderim.
Pop müziğin süperstarı Ajda Pekkan hayatını anlatacağı kitap için kolları sıvadı.
Sen gittin mi seni benden alabildim mi sandın?
68 yaşındaki süperstar yeni yaşında hem yeni bir albüm hem de yeni bir televizyon programına başlayacak. Yenilikler bununla sınırlı kalmadı. Ajda Pekkan'ın hayatı kendi ağzından kaleme alınacak. Süperstar bahar aylarında çıkması muhtemel kitapta hayatındaki en önemli olayları anlatacak.
Kim var orada? Neriman Akın. Abi yanlış yazdınız.
Edebiyatın modern meddahı Sunay Akın'la Karadeniz müziğinin önemli ismi Volkan Konak aynı sahnede. Sunay Akın'ın kendine özgü tarzıyla anlattığı hikayeler izleyicileri bambaşka bir dünyaya götürdü.
Ya veremezsin, verirsin derken olmadı. Bir saat dil döktüm, çıktım geldim eve. Annem tabii merakla bekliyor. Ya oğlum ikametgah nerede? Anne sorma. Ne oldu? Senin adını yanlış yazdılar ya.
Volkan Konak'ın seslendirdiği şarkılarsa geceye ayrı bir renk kattı.
Babamın acısı, ciğerin acısı.
Doğaya Dokun temasıyla düzenlenen 9. Dağ Filmleri Festivali 25 Şubat'ta başlıyor. Birbirinden ilginç ve heyecan dolu uluslararası filmler izleyiciyle buluşacak. Festivalde çocuklara özel filmler de yer alıyor. Festival 2 Mart'a kadar devam edecek. Önce İstanbul, ardından İzmir ve Ankara'da doğa severlerle buluşacak. Genç neslin önemli ressamlarından olan Ali Balkın'ın Masallar Şehri İstanbul sergisi açıldı.
Büyük ölçüde Masallar Şehri İstanbul öne çıkan seridir. Sergi salonunun neredeyse yarısından fazlası bu seriye ayrılmış durumda. Gelenler İstanbul'un önemli simgeleri olan Kız Kulesi, Galata ve vapurların birçok deforme halini, hikayeleri ve şiirlere beraber görecekler.
Ressamın fırçasından çıkan İstanbul simgeleri sizi farklı bir dünyaya davet ediyor.
Bir uzak doğulu iş makinesinin gözünden mesela Galata nasıl gözükür? Bir vapurun gözünden Galata nasıl gözükür? Mesela bunlarla ilgili birçok salon görecekler.
İstiklal'den geçerken uğrayabilirsiniz.